Geçen sene Hatay Kırıkhan'da çalışıyordum. Orada e, şoförlük yapıyordum. Instagram üzerinden Dilek adında bir şahıs bana mesaj yazdı. İşte benimle tanışmak istediğini söyledi. Kendisinin eşinin depremde vefat ettiğini, bir tane kızı olduğunu, kızıyla birlikte yaşadığını, işte evlilik düşündüğünü söyledi. Yaklaşık bir haftadır telefonda konuştuk. Ondan sonra ben Antep'e kendisinin yanına gittim. Kızıyla birlikte geldi. Bir kafede oturduk, tanıştık. Daha sonra e, bana e, ailesinin ciddi olduğumuzu düşünmesi için e, yüzük almam gerektiğini söyledi. Yaklaşık yirmi beş bin lira değerinde kendisine bir yüzük aldırdı. Bu yüzüğün parasının yarısını e, İ B A N'dan attım, yarısını peşin verdim. Bu şekilde konuşmalarımız devam etti. Daha sonra annesinin kanser hastası olduğunu, ameliyat olmasını gerektiğini söyledi. Paralar talep etti. Ben kendisine paraları gönderirken borç olarak gönderiyorum diye yazdım. Ee, neden borç olarak gönderdiğini sorduğunda işte evlenirsek zaten ödemene gerek yoktur. Eğer e, evlenmesek de geri gönderirsin dedim. Kendisi güvenlik görevlisi olduğunu, e, bir kadın sığınma evinde e, çalıştığını beyan etti. Bir hafta sonra iş yerinde bir kadının intihar ettiğini, e, işte bunları sorumlu tuttuğunu, bundan dolayı açığa alındığını belirtti. Sürekli ihtiyaçları olduğundan dolayı para talep etti. Annesine akıllı ilaç alması gerektiğini yirmi üç bin lira değerinde olaraktan para talep etti. Daha konuşmalarımız devam ediyordu. Kendisiyle yaklaşık beş altı ay konuştum. Kendisinde göğüs kanseri olduğunu, tedavi görmesi gerektiğini söyledi. Bunun için de kendisi e, ara sıra hani akıllı ilaçlar adı altında veya ameliyat parası adı altında yirmi bin, elli bin, otuz bin, on beş bin, işte çocuğun okulda problemleri olduğunu, çocuğu okulda rahatsız ettiğini, başka okullara e, göndermek istediğini, bunun için servis parası Ve çocuğun okul ihtiyaçları için de yaklaşık bir elli yetmiş bin arasında bir para talep etti. Bu kadın sürekli benden para talep etti. Kendisiyle ikinci kez görüştüğümde Antep'e gittim. Ee, Antep'te kendisiyle görüştüm. Dedim bir an önce yani ne olacaksa olsun dedim. Ee, sabret dedi. Annem çok kötü. Annemin ne olacağı belli değil. Ondan sonra e, evleniriz falan dedi. Benim durumum da belli dedi. Tedavilerimi olayım. Ondan sonra evleniriz dedi. Sürekli beni oyaladı. Yak, yılbaşından sonra kendisiyle görüşmeye gittim. Yani bu kadın e, dolandırıcı olduğunu öğrendim. E, hakkında karakola şikayetçi oldum. Şikayetçi olduğumda kendisinin evli olduğunu ve iki çocuğu olduğunu öğrendim. Bu kadın dolandırıcıdır. Bu kadının yirmi tane dosyası var dolandırıcılıktan dolayı. Gerekli yerlere şikayetlerde bulundum. Bu davanın sonunu bırakmayacağım. Gerekirse Adalet Bakanlığı'na da yazacağım.